Ama hem Macaristan'da hem Türkiye'de şöyle bir talihsizlik oldu. İki ülkede de sağ popülist partiler ağır bir ekonomik kriz sonrası ve hem de merkezdeki partiler o krizle iyi mücadele edemeyip bir de ciddi yolsuzluklara bulaştıkları için büyük bir halk desteğiyle geldiler. Yani AKP gerçi %34 aldı ama Orban daha ilk seçiminde 3'te 2 çoğunluğa ulaştı. Ve akabinde Orban hemen ilk döneminde AKP iki ekonomik büyüme yarattıktan sonra ikinci ve üçüncü döneminde sistemi değiştirmeye başladı. Şimdi büyük bir ihtimalle iki ülkede de seçmenlerin çoğunluğunun asıl konusu Anayasa Mahkemesi'nin yapısının değişmesi, yeni anayasa yapılması değildi. Nitekim bu partiler sadece bunları söyleyerek oy almadılar. Merkez partileri yolsuzluk ve ekonomik beceriksizlikle suçladılar. İktidara geldikten sonra da ülkeler bir noktada krizden sonra büyüme geleceği için o büyüme sağ popülistlerin hesabına yazıldı ve o ekonomik başarıyı kullanarak seçim kazanıp o meşruiyet üstünden de parlamentoda bu değişiklikleri yaptılar. Ve ekonomik büyümeden nemalanan geniş bir kesim içinde siyasi bu değişikliklerin önemi o kadar yoktu. Ve açıkçası yani bu beni çok şaşırtmıyor.